Evet, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç havaalanında süren çalışmaları yerinde inceledi sevgili seyirciler. Orada çalışmalar sürüyor. Kayseri'nin yurt dışına çıkış kapısı olacak dedi ve havaalanındaki o genişleme çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte yolcu kapasitesinin 8 milyona ulaşacağını ve 8 milyona Kayseri Havalimanı'nın hizmet sunacağını söyledi. Proje bittiği zaman 18 uçağın rahatlıkla park edebileceği bir havalimanından söz ediyoruz dedi. Körük sayısı da 5 iken 7 olarak revize edildi ifadelerini kullandı. Başkan Büyükkılıç havalimanı çalışmalarını yerinde inceledi.
Terminal şu binaların önündeydi, körüklerin merdiven kısmı var. Şu tarafta apron kısmı var.
Yerinde görüyoruz. Bunlardan en önemlisi ben her şeyden önce DHMİ Genel Müdürlüğümüzün Kayserimize, Ulaştırma Bakanlığımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii ki gayretleriyle yapılan hava alanı terminal binasının inşaat yerinde izleme ve görme amacıyla geldik. Gördüğümüz kadarıyla projede buranın koşullarına uygun revize ama olumlu manada ve daha büyüme mantığında güzel işler de yapılmış oluyor. Totalde bittiğinde 18 tane uçağa rahatlıkla hizmet verecek ve anında park edecek konuma gelen bir hava limanından söz ediyoruz. Bu arada körük sayısının inşallah daha önceki projede 5 iken 7 olması yönünde revize edilip bu yönde de çalışmaları devam ettirdiğini ifade ettiler. O da inşallah bizim için sevindirici. Genel müdürümüz de bu konuda sağ olsun bize her zaman desteğini esirgemiyor.